Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. Arkadaşlar tam zamanı olan bir de Ramazan ayındayız. O kadar da hafif midelerimizi rahatlatacak. Size brokoli yemeği tarifimle geldim. Videomu izleyin, yapın derim. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Hayırlı Ramazanlar. Malzemelerimi söylüyorum. Şöyle bayağı bir irice soğanım, büyüklü küçüklü 3 diş sarımsağım, şöyle orta boydan bir tık büyük küp küp doğranmış patatesim, şöyle orta boy doğranmış halka halka havucum. Siz istediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı. Üzerine de 1-2 çorba kaşığı sıvı yağ koyacağım. Nedenini her videomda söylüyorum. Donmasın diye. Filcan bile dolu değil. Bakın filcanımda böyle pirincim. Burada baharatlarım. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biberim, 1 tatlı kaşığı pul biberim, 1 çay kaşığı kimyonum. Yemeklere genelde kimyon kullanıyorum. Mideye çok iyi geldiği için. 1 tatlı kaşığı da tuzum. Böyle bir top şu şekil. Bakın bunu bıraktım. Hepsini yaptım doğrarken arkadaşlar. Köklerinde şuraları da güzel oluyor. Bırakıyoruz tamamen dibe inmeden. Buraları da çok faydalı çünkü. Temizledikten sonra, ama burası buraya rağmen çok zor piştiği için ve lezzet almadığı için hem lezzet alsın diyerek hem şu şekil çabuk pişsin diye bunları böyle 2'ye 3'e o kalınlığına göre bölüyoruz. Ben öncesinde sirkeli suya yatırdım. Bu şekilde böyle kapla kapattım ve şimdi çıkarttım size göstermek için. Çünkü bunlar hafif geliyor, suyun yüzüne çıkıyor. Onun için suyu çeksin diye ağır bir şeyle kapatıyorum. Bayağı bir sirkeli suda bekletiyorum. Bakıyorum arınmış. Ondan sonra süzüyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle tenceremi aldım. Gene ben zeytinyağlılarda, sebze yemeklerinde genelde piyaz şeklinde doğramayı sevdiğim için gene aynı şekilde doğrayacağım. Ama benim de zevkim değişebiliyor. Bazen küp küp de yapıyorum. Bilen arkadaşlarımız vardır, bilmeyen yeni katılanlar için gösteriyorum. Çok büyükse soğanınız şu şekilde bölebilirsiniz. Ama tabii ki bu piyaz şeklinde sevmiyorsanız küp küp de olabilir. Yani o şekilde doğrayabilirsiniz. Ben sevdiğim için öneri olsun diye söylüyorum. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Ben bir de elde doğruyorum. Ama tabii çok kalın değil. Evet. Şöyle demiştim ya. 2 çorba kaşığı da normal yağ döküyorum ama zeytinyağınız yoksa arkadaşlar normal yağda da yaparsınız. Ben olmadığı zaman normal yağda da yapıyorum. Ama şu an ben lezzetli daha artıyor. Onun için kullanıyorum. Ama tabii sevmeyen arkadaşlarımız da var. Hiçbir şekilde kullanmadan normal sıvı yağla da yapabilir. Arkadaşlar bu çok çabuk pişen sebzelerde genelde de öncelikle söylüyorum, havuçla beraber soğanımızı kavuruyoruz.
Ki önden en sert sebze havuç olduğu için pişmeyebilir düşüncesinde ki pişmez bu sebzelere bakılınca. Soğanla beraber kavurduğun zaman ön pişirmesini yapmış oluyoruz. Öbür sebzelerimiz de eş bir şekilde pişmiş oluyor. Şimdi kavurmaya veriyoruz. Evet, soğanlarım güzelce havuçlarımla beraber kavruldu. Bakın. Şimdi öbürlerine de bir taşım kavrulma. Şöyle erimeden patateslerimi koyuyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Sarımsaklarımı sonradan koyuyorum ki biraz daha sarımsak tadı kalsın diye. Ve brokolilerimi. Böyle onları birazcık 2-3 taşım kavurtturacağım. Şöyle bir söndüreceğim yani sebzeleri. Kendi yağsınla, buharınla. Dalmaya başladı. Bakın. Zaten brokoliler çok çabuk sönüyor. Şimdi onun üzerine burada baharatlarımı ilave ediyorum. Evet, bakın. Şöyle bayağı bir kavruldular. Biberi, yağısı, tuzu şöyle bir yayılma yaptı yemeğe. Şimdi şöyle üzerine çıkana kadar kaynar suyumuzu ilave ediyorum. Burada da pirinçlerim vardı, yıkadım. Şöyle onları da. Evet arkadaşlar, beni hangi ilden izliyorsanız, il, ilçe, yurt dışı, yurt içi bana yazarsanız ben de size cevap vermek isterim. Orada bildirim tuşu var. Ona basarsanız benim videolarım önüne çıkacaktır. Sevdiklerinize tavsiye eder. WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden paylaşım yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bol bol YouTube'dan videolarımı sonuna kadar izleyip yorum yazarsanız da çok mutlu edersiniz. En önemlisi de o zaten arkadaşlar. Evet, şimdi böyle pirinçlerimiz, brokoli köklerimiz pişene kadar orta ateşte pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bayağı suyunu çekmeye başlıyor da. Tabii pirinçler de çekecek. Patatesi gene ne kadar ne olsa içinde nişastasını verecek. Bakın dönmeye başladı. Köklerini de şöyle gömdürürseniz daha rahat pişer. Şöyle pişmeye devam. Bir de sunumda buluşalım arkadaşlar. Bakalım nasıl gözüküyor.